Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Hemen bu videomuzda güzel bir pozisyonla başlayacağım. Sizlere sormak istediğim bir soru var. Öncelikle şu ilk göreceğiniz, şimdi yavaşlatacağım size bu pozisyonu. Burada gördüğünüz şeyin anlamını bana bir anlatır mısınız? Bak şimdi. Yavaşlatmam lazım ki şu Kigabo'ya bir atış yapacak ve burada bir eğimde bir kayma olacak. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Bu çocuğun hile olduğuna eminiz. Bakın. Eğim mermileri gördünüz mü? Adama doğru kaydı. Adam o tarafa doğru koştuğu için. Yani bu adam hile diye baktık ama burada bir kayma, yani kitlenme mi söz konusu acaba? Ona bakalım. Devamında izleyeceğiz. Net hile bir infosu geldi Kerim'den. O yüzden bunu ince izleyip bir videosunu yapmak istedim. Bakalım neler izleyeceğiz. Şimdi şu içerideki adamdan, abi şu çocukta da bir sıkıntı var. Buna da bir bakmak lazım yani. Bu ikisi. Mind for Eve bir de bu Crex, bu ikisi sıkıntılı. Yani hepsi aynı klanda. Bu Star klanını tanıyor musunuz? Çok kez karşıma çıkıyor. Öyle bir durum var. İnfosu var ya, oraya boşuna flash atmıyorlar. Biraz prof oynuyorlar gibi. Artık proflaşmışlar muhtemelen arkadaşlar. Yani bunu yapmak mümkün. Şimdi bir şey yok gibi gözüküyor ama Discord'da neler konuşulduğunu bilmiyoruz tabii ki. Gerçekten ama profesyonel hile oynamak mümkün. Şu an bana bir hile verseniz hiçbiriniz anlayamazsınız hile olduğunu. O derece profesyonel kullanırım. Ki banlana banlana artık banlanmamayı öğrenen arkadaşlar mutlaka vardır diye düşünüyorum.
Infolar çekildi. Evet. Hı. Bu crosslar sizi yakın kontrol mü? Yani böyle genel kontrol mü? Ki şu pozisyonda şu önünüzdeki alanı böyle cross açmanızı gerektiren bir şey olduğunu düşünmüyorum ben ama gözüküyor çünkü her şey. İzliyor abi, adam izliyor. Her şeyden haberi var farkındaysanız. Her şeyden haberi var. Mermiler yine duvarda. Adamın kaçtığı pozisyona kayıyor. Aimlock var abi bu adamda bir de. İzlemeden ziyade aimlock da var çünkü mermiler sürekli rakibin hareket ettiği noktaya doğru yöneliyor. Yani siz olsanız duvara sıkmazsınız oradan. Muhtemelen merdiven başına, merdivenin oraya sıkarsınız, ateş edersiniz. Bunun mermiler sürekli adamların hareket ettiği yere doğru kayıyor fark ettiyseniz. Biraz önce alt duvarda da gördük. Bu da klavye düşmanı, kronik rahatsız.
Şimdi bak abi bak. Bak. Oradaki adamdan nereden haberim var? Yani baka baka izleye izleye gitti, o kadar belli ki. Infoyu da verdi. Şu an arkadaşına. Ya fight'ın sesi buradan geliyor. Bu üstten geliyor arkadaşlar, yukarıdan. Ya tamam, kontrol edecek bir oyuncu orayı ama yani enteresan. Çok enteresan. Bak abi izliyor. Bunun daha açıklaması yok bence. Bence başka açıklaması yok. Burada gayet net belli etti. Bir takım daha sizlere ömür. Bu bizim adam. Bak. Yani güzel bir pozisyon almıştık. Çok iyi açmıştık oyunu.
Çocuğa da bakacağım biraz sonra. Bunun hareketlerini de bir incelememiz lazım. Ya içeride birinin info veriyor olması zaten yeterli de. Yani o adamda wallhack veyahut da bir şey olmasına gerek yok. Info geliyor içeriden, zaten her şeyden haberleri var. Biliyorsunuz çok üstün durumdalar. Alper, Alper. Kaçışın yok. Kerim'den güzel bir atış. Kaskını bıraktı çocuk bunu. Vay. Sen neymişsin be hocam? Millet kaskını falan bırakıyor. Abi adamı görememiştim bile yani. Tamam, ben yakınıma gelen koşanların sesini aldım, orada bakıyorum. Yukarıdaki tabii ne bileyim orada bu şekilde böyle bir pozisyon alıp bekleyecek. Adamda zaten kilitlenme var. Şans yok yani. Helal Alper. Ama bir çare. Sizin fikriniz ne arkadaşlar bu oyuncular hakkında? Yorumları yazarsanız sevinirim. Bunu sadece şey olsun diye atacağım böyle yani izleyin diye PUBG Report'a bildirimini yapmayacağım. Bence bir izleme var da aim lock da var gibi bana göre yani pozisyonlarda. Bir de şu oyuncuya bakalım biraz. Sonra videoyu kapatalım. Ya bu çocuğu öldürdü ya, bunu geç. Şuraya bakalım abi, son taraflara.
Bilemedim. Bilemedim aslan kardeşim, bilemedim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Enteresan bir maçtı. Enteresan oynuyorlardı arkadaşlar. Bana da şüpheli geldi. %100 demiyorum ama şüpheler yüksek. Siz de görüşlerinizi belirtirseniz sizler sayesinde var mı yok mu anlayabilirim. Destek olursanız bu konuda sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki hile videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.